Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu motiflerin yapılışını göstereceğim. Birlikte öreceğiz, göreceğiz. Böyle internette gezerken modellere baktım. Bir de böyle bir şey deneyelim bakalım dedim. Nasıl duracak dedim. Benim hoşuma gitti, güzel. Bakalım örelim birlikte. Birlikte karar verelim. Yine iki renk ipimiz var. Ben yine bu ipimle devam ediyorum. Bir beyaz, bir renkli ipimiz var. Tığımız ve başlayalım. Bunda iki farklı örgü tekniği kullandım. Ortayı tamamen fıstık örgüyle yaptım. Kenarları da sanki tunus işi gibi oldu. Bakalım, örelim, görelim, değerlendirelim. Hepimize şimdiden kolay gelsin. Önce bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Ve 4 kere. 1, 2, 3, 4 yapıp kapatıyoruz. Şu arayı yapacağız. 4 zincir çekiyorum ben şu araya. 4 tane zincir çekelim. 3, 4. Yine 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi şu arayı yapacağız. Bu araya ben tek zincir çekiyorum. Ve şuraya geldik. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 3, 4. Bu 4 zincir çektiğimiz yerler arkadaşlar, bu yaprakları oluşturacağımız yerler. Bilginiz olsun. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz. Tek zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4.
Benzer motifler var. Fakat daha çok dolgu üzerine yoğunlaşmışlar. 1, 2, 3, 4. Özellikle şu orta kısmı dolgu üzerine yoğunlaşmışlar. Ben dedim bu sefer farklı bir şey çıkaralım. Bakalım nasıl duracak. Önce bir denedim. Baktım hoşuma gitti. Dedim sizlerle paylaşayım. Örmek isteyenler varsa beraber örelim. Tek zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 tane grubumuz oldu. Dördüncü yaprağımızın olacağı yere hazırlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şu aradaki zinciri yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ben yine lif ipiyle yapıyorum arkadaşlar. Sizler farklı kalınlıkta iplerle de deneyebilirsiniz. Tek zincir çektim ve şu en tepede sabitledim. İlk sıramız böyle arkadaşlar. Şimdi şu sihirli halkamızı sıkıştıralım. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şuraya CC ile atlayalım. Ve tam şuraya 10 tane uzun bacak yapacağız arkadaşlar. Şu ilk 2, bir çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra uzatıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi dediğim gibi Tunus işi gibi her birinden çıkararak başa geliyoruz.
Ve başa geldik. Tek zincir çekiyoruz ve şu boşluklara birer tane dolgu ile sıranın sonuna geliyoruz. 2, toplam 10 bacak 9 dolgumuz oluyor arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz ve şurada daha önceki sırada tek zincir çektiğimiz bölüme sık iğne ile sabitliyoruz. Tekrardan 3 zincir çekiyoruz. Yine burada 4 zincir çektiğimiz boşluğa 10 tane bacağımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine her birinden çıkartaraktan 1, her birinden. İpimiz çift katlı olduğu için birazcık dikkatli yapmamız gerekiyor kat ayırmamak için. Tek katlı da sanırım birazcık daha kolay olur. Ama çift katlı da durması böyle döküm döküm bence daha hoş duruyor. Yine o sizin tercihiniz olacak. Yine tek zincir çekiyoruz. Bu boşluklara sık iğne ile geç batıyoruz ve sıra sonuna geliyoruz. İkinci yaprağımızı da tamamlamış olduk böylece. Şimdi yine 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. Yine şu tek zincirin olduğu bölüme sabitliyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz. Ve yine buradaki boşluğa 10 tane bacak yapıyoruz. Bu bacaklar eşit olmalı arkadaşlar. 3 çekerken öyle dikkatli olalım.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane daha yapıyoruz. 6, 7, 8, 9 ve 10. Sanki hem sık iğne yapmış gibi oluyoruz, hem bacaklarımızı tamamlamış oluyoruz. Yine her birinin içinden geçirerekten sıramızın başına geliyoruz. Yine toplam 9 tane tek zincir çekiyoruz. Her birisinin arasına bataraktan 9 tane sık iğnemizi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 zincir. Yine şu ortaya batıyoruz. Yine 3 zincir. Ve şuraya 10 tane bacağımızı yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine sıramızın başına geliyoruz. Dediğim gibi ip çift katlı olduğu için arada böyle problemler yaşayabiliyoruz. Her zorluğun arkasından da bir güzellik çıkıyor. Tek zincir çekiyoruz. Tekrardan her birinin arasına birer sık iğne yaparak sıramızı sonlandırıyoruz.
Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Yine bu boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. Ve 3 tane zincir çekip şu en tepedeki sık iğnenin üstüne CC ile bağlıyoruz. Renkli ipimizle işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi beyaz kenarımıza geçelim. Bu kenar hem bizim arttırma bağlantı sıramız olacak. Sırayı bitirdiğimiz sık iğnenin tepesinden başlıyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı yere sık iğne olarak batıyoruz. İpi uzun kesmişim. Yanındakine geçiyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yere batıyoruz. Yanındakine geçiyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Zincir çektiğimiz zaman hep aynı yere batıyoruz arkadaşlar. Hem etrafımızın süsü oluşmuş oluyor, hem de ekleyeceğimiz noktaları belirlemiş oluyoruz. Yanındakine geçtik gene. Yine 3 tane zincir çektik. Yine aynı yere battık. Tekrardan yanına geldik. 3 tane zincir çektik ve ilk yaprağımızın üstünü tamamladık. Şimdi arkadaşlar tığımızın üstüne hiç dolamadan şu demin battığımız yere aynı noktaya batıyoruz ve biraz uzun çekip kapatıyoruz. Sonra tekrardan karşıki yaprağın en tepesine batıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz.
Dördüncü motifi ekleyeceğim için arkadaşlar 3 ayrı noktadan eklemem gerekiyor. 4 ayrı noktadan eklemem gerekiyor. Onun için ilk başta 5 tane 2, 3, ikinciyi yaptık. 3, üçüncüyü yaptık. 1, 2, 3, dördüncüyü yaptık. 1, 2, 3, beşinciyi yaptık. Şimdi tek zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayıyoruz ve altıncıya batıyoruz ve tek zincir çekiyoruz. Tekrardan aynı noktamıza geri dönüyoruz. Bu bağlantı noktalarımız böyle olacak arkadaşlar. Bir zincir çekip yanındakine sabitliyoruz. Tek zincir çekip ilk başladığımız noktaya geri dönüyoruz. 3 tane 3 yerden ekliyorum arkadaşlar böyle. Ve en sondakine yapıp 1, 2, 3 boş bırakıyoruz. Tekrardan şu en dibe batıp ilmeğimizi biraz uzun çekip şu noktayı yapıyoruz. Sonra yine karşıdaki ilk sık iğnenin tepesine geçiyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. Aynı noktaya geri dönüyoruz. Yanındakine batıyoruz. Tek zincir çekip karşıya bağlıyoruz. Tekrar tek zincir çekip aynı noktamıza geri dönüyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Tek zincir çekip karşıya bağlıyoruz. Tek zincir çekip geriye dönüyoruz. Burayı böyle tamamladık arkadaşlar. <clears throat> Bu 3 tane eklenmeyi yaptıktan sonra yanındakine hiçbir işlem uygulamadan sadece 1, 2, 3 zincir çekip aynı yere batıp bırakıyoruz. Yanındakine geçiyoruz. Tek zincir çekiyoruz. Şimdi şu bitişiğimizdeki motife eklememiz gerekiyor.
Oraya ekledik. Tek zincir çekip geri döndük. Bu böyle arkadaşlar. Yani aralarında birer tanesi boş kalacak. Üçer taneyi ekleyeceğiz. Yine burada da 3 tane ekleyeceğiz. Bir boş bırakacağız. Yine buradan da bir boş bırakacağız. 3 tane ekleyeceğiz. Bu sırayı tamamlayalım. Tekrardan karşınıza geleyim. Arkadaşlar sıramızı tamamladık. Motifimizin hepsini ekledik. Dediğim gibi yani şu ortalarda birer tane boş bıraktık. Yanı birinci değil ikinciden başlayarak ekledik. 2, 3, 4 ekledik. Ondan sonra tekrar bir motif varsa eğer tek boş bırakıyoruz. Yine 3 tanesini ekliyoruz. Ve şuralarda birer tane boşluk kalıyor. Ve eklendikten sonraki görüntümüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok kolay bir model. Çok çabuk yapabileceğiniz bir model. Yani menekşe şeklinde, ben buna menekşe motif diyeyim. Çünkü menekşeye benziyor. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlar varsa kolay gelsin. Bugünlük bu kadar. Yine başka tariflerde, başka modellerle görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. İyi günler.
In the quiet of the morning.